Merhaba arkadaşlar. Şu an Konya'nın Taşkent ilçesine bağlı Çetmi beldesindeyiz. Çetmi Şelalesi. Evet, Çetmi Şelalesi Konya'nın önemli şelalelerinden birisidir. Sular bulanık akıyor. Çünkü yüksek kesimlerde kar erimeleri hızla devam ettiği için haliyle bulanık akar. Normalde masmavi sular olması gereken şu an bulanık akıyor. Mart ayının yüksek kesimlerde kar erimeleri şelaleyi coşturmuş durumda.